Öldüreceğim. O yılanı öldüreceğim. Dilan'ı öldüreceğim. Öldüreceğim.
Kader. Kız bak ben sana ne diyeceğim. Senin hanımı gördüm hastanede. Hali hiç iyi değildi. Ya böyle e, alev almış söylene söylene gidiyordu. Hayırdır bir şey mi oldu konakta?
Küçük torunun başına bir kaza geldi de. Onun korkusundan mahvoldu tabii kadın. Ona vah vah ederken gördün herhalde.
Uy, hiç de öyle ahlı vahlı bir şey değildi Kader. Yani öldüreceğim öldüreceğim o kızı öldüreceğim diyerek çıktı hastaneden. Kim ki o kız? Kimi öldürecekmiş? Yeni gelindi mi yoksa?
Sen karışma aile işlerine Fevziye. Hadi sonra konuşuruz. Yemeğin dibi tutar şimdi. Asıl o zaman öldürür işte beni hanım ağa. Hanım ağa Dilan'ı öldüreceğini söylüyormuş. Fevziye görmüş onu hastaneden çıkarken.
Anne ölümü öp. Bak sen karışma bu sefer lütfen.
Kader abla. Kader abla. Kader abla ne olursun aç kapıyı. Ben hiçbir şey yapmadım. Kader abla. Herkese ispatlayacağım bir şey yapmadığımı. Hadi lütfen aç kapıyı abla. Allah aşkına açın kapıyı. Abla. Lütfen açın kapıyı. Ben hiçbir şey yapmadım. Ne olur açın kapıyı.
Nerede o? Nerede o? Çık karşıma. Çık karşıma soysuz. Çık karşıma. Gencecik çocuğa pusu kurmak kolay. Yüreğin varsa benim karşıma çık. Geberteceğim seni. Geberteceğim seni.
Hanım ağam kıpkırmızı olmuşsunuz. Sakin olun. Allah korusun bir yerinize bir şey inecek.
Cihan felç kalabilir.
Karışmasan kader. Zaten canım burnunda. Senin de canını yakmayayım. Çık karşıma.
Hanım ağam yapmayın.
Alacağım senin boynunu.
Hanım ağam yapmayın.
Soysuz.
Hanım ağam yapmayın, etmeyin.
Nerede dedim? Çık karşıma. Çık karşıma.
Hanım ağam. Hanım ağam kurban olayım. Yapma hanım ağam.
Soysuz. Alacağım canını. Yılan. Alacağım o canını.
Hanım ağam yapma, kurban olayım.
Neredesin? Çabuk çık karşıma.
Hanım ağam yapmayın.
Seni ellerimle geberteceğim seni.